Oo sultanım maşallah maşallah başlamışsın çizmeye.
Samet olmuyor ya, ben yapamıyorum bunu.
Şş, tamam sakin ol sen, sakin ol bakayım.
Samet çocuklar bir program gösterdi. Bu karma karışık bir şey. Ben tek bir çizik bile atamadım ya. Ben bu işin altından kalkamayacağım Samet, yok.
Ya sen yapmışsındır. Kalkarsın sen bu işin altından. Şimdi mükemmelliyetçi bir insan olduğun için böyle sana olmuyormuş gibi geliyordur sen. Göster bakayım ne çizdin bana. Yani olmuş gibi.
Ya olmamış değil mi Samet ya? Yok olmuyor bu. Of. Ay, ay ben nefes alamıyorum.
Şş.
Samet, Samet ben nefes alamıyorum.
Tamam.
Bütün yük benim omuzlarıma bindi. Samet bak ben yapamazsam bu sistem çöker.
Tamam sultanım sen nefesini tutma. Ver nefesini. Vallahi çocuk içeride havasız kalacak. Panik atak yaşatacaksın çocuğa.
Ay yok. Samet yok, ne yapacağız biz?
Ne yapacağız? Ya bu Ömer'e mi sorsak o anlıyor bu işlerden, biraz göstersin sana.
Ay bilmiyorum ki. Sorsak mı Samet?
Olur soralım. Yeter ki sen nefesini tutma, tamam mı?
Samet gelsene bir baksana şuna.
Heh. Ne oldu?
Nasıl ciddi görünüyor muyum ben bu gözlüklerle ha? Ömer benim böyle ne kadar istekli, azimli olduğumu anlasın istiyorum da.
Evet çok ciddi gözüküyorsun. Ne güzel. Ömerciğim gel, gel. Şimdi Hülya yengem bir program indirmiş de ama pek becerememiş.
<clears throat> Becerememiş değil de yani ben daha prof öğrenmek istiyorum bu programı. O yüzden.
Aynen öyle. Sen bir bak istersen şuna. Ha?
Bu programlar daha çok ihtiyaca yönelik. Benim de hiç daha önce böyle bir ihtiyacım olmadı. Ama deneriz. Niye denemeyelim değil mi?
Ha?
Deneriz, bakarız.
Ne güzel. Hadi deneyin bakalım. Geç, geç Ömer.
Şimdi şu kalemi.
Bakalım. Çözdük mü şimdi?
Ay evet evet. Samet bu çocuk tam bir bilgisayar dehası.
Ha, bak ben dedim sana bir de yapamam edemem diyordun.
<clears throat> Öyle demiyordum Sametciğim.
İyi misin? Bir şey mi oldu?
İyi değilim.
Kerem bir şey mi söyledi? Bak bu bütçeyi Samet abim yaptı deseydin, eksiği var fazlası yok deseydin.
Bir şey söylemedik Samet abi. Akşam 6'ya randevu verdi. Ben de gittim. Az önce çıktı gitti işte. Hiçbir şey dinlemedi. Çekti gitti. Hay, oyalıyor resmen.
Samet bir şey yap.
Kimse bizi oyalayamaz. Hele benim çıkardığım bütçeyi hiç kimse oyalayamaz. Ben öyle zımba makinesi falan değilim. Kalkın gidiyoruz. Gel Hülya.
Nereye gidiyor Samet abi?
Eve gidiyoruz. Madem burada konuşamıyor biz de evde konuşuruz. Hadi bakalım.
İş.
Gel. Sen ne duruyorsun?
Ne yapayım abi?
Hadi gidiyoruz.
Samet abi.
Ya ne olacak? İş konuşacağız. Hadi bakalım. Hadi.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?